Elektroskop cisimlerin elektrikle yüklü olup olmadığını, eğer elektrikle yüklüyse yükünün cinsi hakkında bize bilgi verir. Herhangi bir şekilde yük büyüklüğü hakkında bilgi sahibi olamayız. 5Q'dur, işte 5 kulomb'dur tarzında bunu bize söylemez. Çalışma ilkesi aynı yüklerin birbirini itmesi üzerine dayanır. İki kısımdan oluşur. Şurası topuz kısmıdır. Bir de aşağıda metal yapraklar vardır. Bir elektroskop yüksüzse yapraklar kapalıdır şu şekilde. Yapraklar elektrikle yüklendiğinde birbirini iterek açılır. Bakınız örneğin şöyle yapraklarımız eksiyle yüklensin. Aynı yükler birbirini iter ve yapraklar açılır. Diyelim ki şuradaki açı alfa olsun. Daha sonra yapraklardaki yük miktarı artsın, fazlalaşsın. Bu sefer elektriksel itme kuvveti daha fazla olur. Aradaki açı daha büyük olur. Şuraya teta dersem teta büyük olur alfadan. Çalışma mantığı budur. Bir de neye dikkat etmemiz gerekiyor? Cisim ile elektroskop bazen birbirine dokunur, bazen de birbirinin uzağında durur. Şu şekilde. Diyelim ki elektroskopumuz eksiyle yüklü, gelen cisim de eksi yüklü. Dokunmadan uzakta duruyor. Bakın birinci durumda şuradayız. Birbirine bakınız dokunmuyor bunlar. Burada düşünme mantığımız uzaktan elektriklenme olacak. Yani uzaktan etkili elektriklenmede ne oluyor onu düşüneceğiz. Bakın bu eksi yüklü cisim elektroskopun üzerindeki eksi yükleri aşağıya doğru iter. Ve böylece yapraklarda eksinin miktarı artar. Yani şuradaki eksiler aşağıya doğru iner. Eksilerin miktarı artınca yapraklar biraz daha açılır. Yani cisim ile elektroskop aynı cins yükle yüklü ise yapraklar biraz daha açılır. O halde farklı cins olduğu zaman da yapraklar biraz kapanacaktır. O biraz mesafeyle de değişir. Ne kadar kapanacağı yük miktarıyla da değişebilir. İkincisi de birbirine dokunma durumudur. Diyelim ki işte cismimiz ve elektroskop aynı cins elektrikle yüklü ve birbirine dokundular. Şu an özdeş kabul edelim bunları. Dokunduktan sonra ne olacağı için 3 tane durum söz konusudur. Kimin yükünün fazla olduğu bizi ilgilendirir.
Diyelim ki cisim ile elektroskopun yük miktarı eşit. O halde herhangi bir yük paylaşımı olmaz. Yapraklarda da değişiklik olmaz. Yani dokunmayla elektrikteki kuralları düşüneceğiz. Eğer cismin yükü elektroskopun yükünden fazlaysa cisimden elektroskopa yük geçer. Yapraklardaki yük miktarı arttığı için yapraklar biraz açılır. Tersi durumda, yani elektroskopun yükü cisimden fazlaysa bu sefer elektroskoptan cisme yük geçer. Yani yapraklardaki yük miktarı azalır. Yapraklar da bu sefer biraz kapanır. Gördüğünüz gibi yeni bir kural öğrenmeyeceğiz. Her olaya, her soruya kural uydurarak fiziği öğrenemeyiz. Olabildiğince bildiğimiz kuralları çalıştırmamız gerekiyor. Bir tek dikkat etmemiz gereken şey şu. Şunu da öğrenelim. Diyelim ki başlangıçta eksi yüklü bir elektroskopumuz var. Dokunmayla elektriklenme sonucunda elektroskopumuzun yükü artı oldu. Değişti. Bu nasıl gerçekleşir? Yani bu eksiden artıya geçmesi durumu nasıl olur? Yaprakların önce kapanıp nötrlenmesi, daha sonra da artı olarak açılmasıyla olur. Yani bir elektroskop işaret değiştiriyorsa önce kapanır, sonra açılır. Evet, bu da sorularda karşımıza çıkacak olan bir şeydir. Nasıl uygulayacağımızı uygulama sorularında göreceğiz. Elektrostatik yükler arasında bir kuvvet oluşur. Bu kuvvet yüklerin çarpımıyla doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Bakınız formülümüz şurada görülüyor. Q1, Q2 yüklerini önce çarpıyorum. Daha sonra aradaki uzaklığın karesine bölüyorum. Bir de sabit olan sayım var. K 9 10 üzeri 9. Bu yükler arasındaki ortamın elektriksel iletkenliği ile ilgilidir. Ortam değiştiği zaman K da değişir. Burada cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvetler eşit büyüklüktedir. Bakın şu kuvvet ile şu kuvvet birbirine eşit büyüklüktedir. Sadece yönleri zıttır. Çünkü bu kuvveti bulurken de Q1 çarpı Q2 bölü D kareden buluyorum. Şu kuvveti bulurken de Q1 çarpı Q2 bölü D kareden buluyorum. Yüklerin bir tanesinin fazla olması sonucu değiştirmez. Örneğin şurada bir yükümüz var, işte 2Q olsun. Karşıda bir yükümüz olsun, artı Q olsun. Büyük olan yük diğerine daha çok kuvvet uygular gibi mantık yok. İkisi de eşit büyüklüktedir. Çünkü bu kuvveti bulurken de 2Q ile Q'yu çarpacağız. Diğer kuvveti bulurken de 2Q ile Q'yu yine çarpıyoruz. Bunu unutmayalım. Buna dikkat edelim.
Elektrik alan ise birim yüke etki eden elektriksel kuvvettir. Artı Q yükünü aldığımız zaman işte bu artı Q yükünün şu kendisinden D'ye kadar uzaklıkta herhangi bir noktada oluşturduğu elektrik alan bize sorulduğunda o noktada sanki artı bir birimlik yük varmış gibi düşüneceğiz. Peki ne yapacağız o zaman? Artı artıyı iter diyeceğim ve artıdan çıkan elektrik alan dışarıya doğrudur diyeceğim. Formül olarak da birim yüke etki eden elektriksel kuvvet dediğim için KQ bölü D kare olarak bulacağız. Bakın şurada daha detaylı gösterilmiş. Artı yükümüz var. Artı yükümüzden gördüğünüz gibi elektrik alan dışarıya doğru çıkmış. Yükümüz eksi olduğunda elektrik alan bakınız içeriye doğru geliyor gördüğümüz gibi. Peki yüklerimiz biri artı, diğeri eksi olan iki yük bir araya gelirse ne olacak? Burada artıdan çıkan elektrik alan eksiye doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Artıdan eksiye doğru gidecek. Fakat dikkat etmemiz gereken şu. Artı yükten dışarıya doğru giderken elektrik alan yüzeyden çıkarken dik olarak çıkacak. Yani şuradaki açılar 90 derece olacak. Aynı şekilde karşı taraftaki yüzeye gelirken de yüzeye 90 derecelik açı yapacak şekilde gelecekler. Peki birbirine yakın olan yüklerimizin işareti aynı olursa ne olur? Bu sefer de gördüğünüz gibi elektrik alanları birbirini ne yapıyor? İtiyor şu şekilde. Yani bu ikisinin eksi olması ya da artı olması sonucu değiştirmiyor. Tek farklılık artı olanda bakınız elektrik alanının yönü dışarıya doğru çizilirken şu şekilde, eksi olan yüklerimiz de içeriye doğru çiziliyor. Evet, uygulama sorularına geçelim. X, Y, Z cisimlerinin yükleri verilmiş ve X'in Y'ye uyguladığı elektriksel kuvvetin F olduğu söyleniliyor. Buna göre Z cismi Y'ye kaç F kuvvet uygular diyor. Öncelikle yönünü bulalım. X, Y'yi kendine doğru çeker. Şu tarafa doğru bir kuvvet uygular. Ve bu kuvvete F denilmiş. Z de Y'yi kendine doğru çeker. Bu tarafa doğru. Yön değiştirdiğine göre bir kere eksi olacaktır. Çünkü yönler ters olduğu zaman eksi işareti gelir. Büyüklüğünü bulalım. Önce F'in tanımını yazıyorum. K çarpı, burada eksiler yön bulmamızı sağladı. O yüzden işaretleri yazmayacağım. 7 kere 1 7 Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi D kare. Şimdi diğeri için yazıyorum. Z'nin Y'ye uyguladığı K çarpı 7 kere 4 28 Q kare bölü aradaki uzaklığımız 2, 2'nin karesi 4 D kare. Bakınız burada 28 ile 4 sadeleşirse 7 kalır ve ikisinin birbirine eşit büyüklükte olduğu bulunur.
Sadece yönü zıt olduğu için eksi olacaktır. Cevabımız D seçeneği. Soru 11. X ve Y elektroskoplarının arasına Z cismi gelmiş. Bunu yaptığımız zaman X elektroskopunun yaprakları biraz açılırken Y elektroskopunun yaprakları biraz kapanmış. Bu nasıl olabilir? Konu anlatım kısmında bunu söylemiştik. Eğer yapraklar açılıyorsa bu ikisi aynı cins elektrik yüküne sahiptir. Yapraklar kapanıyorsa, ki burada yapraklarımız kapanmış, Z ile Y zıt elektrikle yüklüdür. O zaman bakalım. X elektroskobu ile Z cismi aynı cins yükle yüklüdür. Bu ifademiz doğrudur. Y ile Z zıt cinstir. Bu da doğrudur. Bu yük miktarları hakkında bilgi sahibi olamam. Az ya da çok olması sonucu değiştirmez. Bunun hakkında herhangi bir yorum yapamıyorum. 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Soru 11. Elektrik yüklü Y elektroskobuna nötr ve iletken Y cismi yaklaştırılmış. Ne olacağı bize söyleniliyor. Diyelim ki elektroskopumuz eksiyle yüklü olsun. Nötr cismi yaklaştırdığım zaman elektroskop cismi uzaktan elektrikler, uç taraflara eksi, kendine yakın olan tarafı da artı ile yükler. Bu sefer cisim elektroskopa etki eder. Fakat yakın olan kısım elektroskopa zıt yüklenmiştir. Zıt olduğuna göre yapraklar ne olur? Biraz kapanır arkadaşlar. Şıklarımızı okuyalım. Elektroskopun topuzu nötr cismi etkili elektrikler doğrudur. Elektroskopun yaprakları biraz kapanır, doğrudur. Yapraklar biraz açılmaz. Buna göre 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Soru 12'nin A'sı. Yükleri verilen özdeş elektroskoplar varmış. Bu elektroskoplar arasındaki anahtarlar kapatıldığında yaprakların durumunu soruyor. Eski duruma eşit midir değil midir diye. Bakın burada da dokunma ile elektriklenmeyi hesaba katacağız. Yani ben bu anahtarı kapattığım zaman birbirine dokunan iki cisim var. Yükleri paylaştıracağız. Paylaştıralım. Artı 2 eksi 6 toplam yükümüz eksi 4'tür. Bu eksi 4'ü paylaştırırsam eksi 2Q, burası da ne olur? Eksi 2Q olur. Bakınız L elektroskobu 6Q'dan 2Q'ya düşmüş. Yaprakları arasındaki açı azalmıştır. Bu olmaz.
K elektroskobu artı 2'den eksi 2'ye gelmiştir. Burada herhangi bir değişiklik olmaz. Artı ya da eksi yükün elektriksel kuvvet anlamında bir farklılığı yoktur. Aynı şeyi Y için yaparım. Kapatıyorum. Toplam yükümüz artı 6. Paylaştırırsam artı 3'e artı 3Q olur. Gördüğümüz gibi ikisi de değişti arkadaşlar. Aynı açıda olan yok. Bunları siliyoruz. Aşağıya bakıyorum. Artı 3 eksi 1. Toplam yükümüz artı 2'dir. Paylaştırırsam artı 1Q'ya artı 1Q olur. Bakınız R 3'ten 1'e düşmüş gider. Fakat P eksi Q'dan artı Q'ya aradaki açı değişmez. O zaman bunu da alacağım ben. Yani K ile P'yi alacağım. Cevabımız E seçeneği olur. Soru 12'nin B'si. Negatif yüklü elektroskoba pozitif yüklü cisim şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Bakın işaretleri nedir? Zıttır. Zıt olduğuna göre yapraklar kapanacaktır. Fakat ne kadar kapanacağının ölçüsü yük miktarına ve aradaki mesafeye göre değişir. Mesela yapraklar biraz kapanmışken ben cisimler arasındaki mesafeyi azaltırsam tamamen de kapanabilir. Hatta kapanıp açılabilir de. Yani biraz kapanır, tamamen kapanabilir. Fakat bu tür durumlarda açılma diye bir şey olmaz. 2 ve 3 doğrudur. Fakat bize gerçekleşemeyeni soruyor. Hangisi gerçekleşmez diyor. Yalnız bir gerçekleşmez. Cevabımız A seçeneği. Bu soruda da küreler iletken ve birbirine dokunduruluyor. L küresi ise topraklanmış. Diyor ki önce toprak bağlantısını keserek L cismi iki kürenin arasından çıkarılıyor. Yüklerin işaretini söylüyor. Bakınız bu şuradaki şu eksi küre ile buradaki artı küre olmasaydı arkadaşlar, şu ikisi olmasaydı bir kere hepsi birbirine dokunduğu için nötr olacaktı. Fakat bu artı şu K'nın nötrlenmesini engeller. Bu eksi de M'nin nötrlenmesini engeller. Peki o zaman ne yapar? Şurada eksi yüklerin kalmasını, bu da burada artı yüklerin kalmasını sağlar. Daha sonra toprağı kesip birbirinden uzaklaştırdığım zaman K eksidir. L toprağa bağlı olduğu için nötrdür. M de eksidir. Yani cevabımız E seçeneği. Soru 13'ün B'si. Birbirinin etki alanında olan kürelerden M küresi L'ye yaklaştırıldığı zaman K küresine topraktan elektronlar gelmiş. Şöyle yukarıya doğru elektronlar hareket etmiş. Bu nasıl olmuştur? L cisminin K'ya yakın olan şu kısmında artı yüklerin fazlalaşmasıyla oluşur.
Bunu sağlayacak olan kimdir? M'dir. Dolayısıyla M'nin işaretinin artı olması lazımdır. Kesinlikle bunu söyleyebilirim ben. M'nin pozitif olduğunu. Fakat L ile aynı cismi, farklı cismi ya da az mı çok mu bunun hakkında yorum yapılmaz. Sadece yaklaştırdığım zaman karşı taraftaki artı miktarın artmasını sağlamıştır. O halde cevabımız yalnız 3 C seçeneği. 14. soruda da bize kürelerin yüklerini vermiş. K'nin N'ye uyguladığı kuvvetin F olduğunu söylemiş. Bakın artı eksi olduğuna göre kendine çeker şu tarafa doğru ve bunu F olarak tanımlamış. Daha sonra şekil 2'deki M cismine, şekil 3'te L cismine etki eden kuvvetler sorulmuş. Bakın L için yaparsam K M'yi iter, şu tarafa doğru bir kuvvet vardır. L ile M arasında da L'yi sormuş bana şekil 3'te. Zıt işaretli olduğuna göre o da bu taraf M de L'yi bu tarafa doğru çeker. Gördüğünüz gibi iki kuvvet de başlangıçtaki F kuvvetiyle zıt yönlü. Dolayısıyla kesinlikle iki şıkta da bir kere eksi işareti olacak arkadaşlar. Şunları silebiliriz. Peki F'in tanımını bulalım biz şimdi. F'in tanımını bulalım. F eşittir. İlk durumda yazıyorum. K çarpı Q kare bölü D kare. Şimdi K ile M arasındaki kuvveti yazıyorum. K çarpı 4 kere 1 4Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi 2'nin karesi 4 D kare. 4'ler sadeleşirse bunun da büyüklük olarak F olduğunu görüyorum. Daha sonra şekil 3'te yazalım bunları. Yüklerin çarpımı K çarpı 4Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi D kare bölü 4. Buradan 4 yukarı çıkarsa K çarpı 16 Q kare bölü D kare olur. Yani bu da büyüklük olarak 16F olur. Fakat yönleri zıt olduğu için eksi olacağını söylemiştim. Yani cevabımız E seçeneği olur. Soru 15. Kütleleri verilen X, Y cisimlerinin tavana ve birbirine bağlayan ipteki kuvvetlerin eşit olduğu söylenmiş. Buna göre elektriksel kuvvetin ip gerilmesine oranı sorulmuş. Bakınız en tepedeki ipte oluşan gerilme kuvveti X ve Y cisimlerinin ağırlığına bağlıdır. Yani 40 artı 30'dan 70 Newton yapar. Şu cisme yakından bakalım şimdi. Şuraya çiziyorum. Ağırlığı aşağıya doğru 30 Newton'dur. İp gerilmesi yukarı doğru çekiyor ki onun 70 olduğu bize söylenmiş. Demek ki aşağıya doğru bir kuvvet lazımdır. Bu kuvvet de elektriksel kuvvettir ve dengenin sağlanabilmesi için bunun da 40 Newton olması gerekir. O halde F 40'tır. T de 70'tir. Sadeleştirirsek 4 bölü 7 olur. Cevabımız D seçeneği. Soru 16'nın A'sı.
Artı yüklü bir cismin elektrik alan çizgileri modellenmiş. Buna göre elektrik alan çizgileri her noktadaki elektrik alanının yönünü gösterir. Doğru. Bakınız ok işareti dışarıyı göstermiş. Çizgilerin birbirine yaklaştığı yerde elektrik alan şiddeti artar. Bu da doğrudur. Seyrekleştiği yerde de elektrik alan şiddeti azalır. O halde hepsi doğrudur. Cevabımız E seçeneği. Soru 16'nın B'si. Elektrik alan çizgilerinin sayısı yük miktarı ile doğru orantılıdır. X'in yük miktarının artı 6Q olduğu bilindiğine göre Y ile Z'nin yük miktarlarının oranı sorulmuş. Bakınız X üzerinde 6 tane çizgi verilmiş arkadaşlar. Şu çizgiler 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 6Q denilmiş. O zaman aynı şeyi Z için yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Demek ki ben buna 8Q diyeceğim. Peki artı mıdır, eksi midir? Oklar dışarıyı gösterdiğine göre artıdır. Y için bakın oklar içeriği gösteriyor. O halde işareti bir kere eksi olacak. Bir kere şıklardan artıyı eksiye böldüğümüzde eksi çıkacak. Bir de arkadaşlar şurayı sayarsanız buradaki çizgilerin 24 tane olduğunu göreceğiz. Yani Y'nin yükü 24Q, Z'nin yükü 8Q olacak. Fakat Y eksi olduğu için cevabımız eksi 3 olacak, C seçeneği. Soru 17. Sürtünmesiz yatay düzlemde sabitlenmiş X ve Y cisimlerinin yükleri eksi 4Q ve artı 9Q'dur. Z noktasına bırakılan cisim hareketsiz kalmış. Z'nin yükü ne olabilir diye bize soruyor. Arkadaşlar bu tür sorularda Z'nin kendi kütlesinin hiçbir önemi yoktur. Önemli olan X'in uyguladığı kuvvetle Y'nin uyguladığı kuvvetin hangisinin büyük olduğudur. Bakın şöyle yapalım. Mesela bu artı olsa, X artı olsa artı artı ne yapacak arkadaşlar? İtecek. O halde Y'nin eksi olması lazım. Eksi artıyı kendine doğru çekecek. Demek ki bu iki kuvvet eşit olursa cisim hareket etmez. Önce yazalım o zaman. X'in yükünü eksi 4 vermiş. Şöyle yazıyorum. K çarpı 4Q çarpı QZ bölü aradaki uzaklığın karesi 4D kare. Diğerini yapıyorum. Y'nin Z'ye uyguladığı. Y'nin yükü 9Q. K çarpı 9Q çarpı QZ bölü aradaki uzaklığımız 3D. 3'ün karesi ne olur? 9D kare olur. Buradan sadeleşmeler yapıldığında görüyoruz ki iki tarafta birbirine eşit çıkıyor. O halde Z'nin yükünün herhangi bir önemi yoktur. 3 durumda da denge sağlanabilir. Cevabımız E seçeneği.